Anne, ben hazır değilim daha. Eğer Tarık geldiyse sakın yukarı gönderme. Ben hazır olunca haber veririm.
Baş üstüne. Aman da aman, damat beyler gelmişler. Sen bugün işe mi gittin?
Hayır, abime uğradım.
Aa, ne o öyle eski halin gibi böyle baygın baygın bakışlar, bir havalar, bir şeyler. Ay bu kadar saat o şapşalın yanında mıydın?
Yo, sonra da çıktım biraz dolaştım. Gittim at yarışı, sayısal loto falan oynadım. Pardon ama bundan sonra size tek bir kelime bile hesap vermeyeceğim için çok seviniyorum.
Yanılıyorsun damat bey. Kızımın kocası olduğun sürece attığın her adımı bir bir bileceğim. Duydun mu beni?
Duydum.
Dur dur gitme. Eda senin için bir sürpriz mi hazırlıyormuş? Bir şeyler mi giyecekmiş neymiş? Ben seslenene kadar gelmesin dedi.
Abla hadi gidip ne yapıyorlar bakalım. Boş ver Çilek, hani onlarla uğraşmaktan vazgeçmiştin? Uğraşmayacağım, sadece ne yaptıklarını çok merak ediyorum.
Ayol ne yapacaklar? Her zamanki gibi şarkı dinleyip güzel güzel konuşuyorlar.
Sen de mi kapıyı dinliyorsun?
Yo. <laughs>
Hadi abla gidip bakalım. Ay tamam tamam hadi gel.
Tuğçe, biliyorsun değil mi? Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Üniversiteye giderken bile hala kız arkadaşım olmanı istiyorum.
Ben de. Hatta sen askere giderken bile.
Oh!
Ne oldu Cem?
Karnıma çok kötü bir ağrı girdi.
Ay, ay aynısı bana da oldu.
Acaba meyve suları mı dokundu?
Ay yok, bence Çilek'e güldük diye böyle oldu. Karnım çok kötü. Benim tuvalete gitmem lazım.
Dur, önce ben gideyim yoksa sana rezil olacağım.
Olmaz, asıl ben gitmezsem sana rezil olacağım.
Ya lütfen.
Hayır Cem.
Ya lütfen. Ya çok kötü karnım, rezil olacağım.
Ya benim de çok kötü. Asıl
Tuvalete gitmem gerekiyor.
İnanamıyorum, nasıl oldu bu? İkisinin de bağırsakları bozuldu. O itişmekten tuvalete gidemeyip aynı benim gibi otlarını kaçıracaklar. Tam da en romantik şeyleri konuşurken ne hale geldiler.
Ne oluyor? Ne gülüyorsunuz? Ne bu sesler?
Galiba abimle Tuğçe cırcır oldular. Tuvalete girmek için yarışıyorlar.
Yedikleri bir şey mi dokundu ki?
Ne olduysa oldu. Birbirlerine karşı rezil oldular. Oh canıma değsin. Sahi ne kadar temiz kalplisin Çilek. İçime doğdu. İkisi de günlerini görecek demiştin.
Aa ben sıkıldım artık. Ne hazırlıymış bu, kaç saattir bitmiyor.
Ay ne sabırsız adamsın. Sürpriz yapacak dedim ya kızım. Hazır olunca seslenecek.
Tarık, gelebilirsin aşkım.
Eda, ne bu hal, bir yere mi gidiyoruz?
Yo, senin için giyindim.
Niye?
Ya son günlerde sen benimle eskisi gibi ilgilenmiyorsun. Ben de aşkımızın alevlenmeye ihtiyaç duyduğunu düşündüm. Hem bu aşkı çok başka boyutlara taşıyacak bir fikrim var. Tarık, birlikte bir bebek yapalım mı?
Ne? Ee, Eda, biraz konuşabilir miyiz?
Ayrılmak mı istiyorsun?
Böyle olduğu için üzgünüm Eda. Ama beni anlıyorsun değil mi? Seninle beraberliğimiz sanki bir perinin sihirli değneği bize dokundu da öyle başladı. Nasıl desem? Sanki şimdi bu sihir bozuldu. Bize baktığımda kişilikleri de hayalleri de birbirinden farklı iki insan görüyorum. Sana bakınca içim titremiyor. Seni insan olarak çok seviyorum ama senin karım olman bana garip geliyor. Hem seni mutlu edebilecek bir erkek olmadığımı da düşünüyorum. Ben senin annenin istediği gibi Betüş'ün kafesinde çalışan, burada annenle ve seninle oturan bir erkek olamam. Ya avare, gününü gün eden, yani bu yaşımı evlilik gibi sorumlulukla değil, canımın istediği gibi yaşamak istiyorum. Özür dilerim. Özür dilerim Eda. Özür dilerim ama sana karşı dürüst olmak istedim. Senin de evlenmeme neden olan o sihirli anları güzel hatırlamak istiyorum. Ama beni anlıyorsun değil mi? Buraya kadar. Bu gece bir otelde kalacağım. Yarın avukata giderim. Sonra da eşyalarımı almaya uğrarım.
Oh. Kendin ettin, kendin buldun Eda. Herkes sana bir adamı kendine sihirle bağlarsan, onu kendine sihirle aşık edersen bu sihir bir gün biter demişti. Daha çok acı çekersin demişti. Şimdi sihir de yapamıyorum. Çek cezanı kızım Eda. Çek.
Hop hop nereye? Ne demiştim?
Eda size her şeyi anlatır.
Aa, ne oluyor?
Dur beni de bekle.
Ay, aman Allah, bugün gördüklerime hala inanamıyorum. Neler gördüm neler. Bacağım kırılmasaydı kim bilir daha neler görecektim. Acaba küçük perinin sihiri tuttu mu? Çocuklar cırcır oldular.
Ben geldim. Aa, seni zaten elinde başka bir şeyle görsem şaşardım Avni. Yine mi perileri gözetliyorsun?
Evet Suzan, evet gözetliyorum Suzan. Bacağım kırılmasaydı kim bilir daha neler görecektim Suzan.
Ne? Bacağını mı kırdın?
Evet ya ya.
Ne zaman Avni, nasıl kırdın?
Bak şimdi anlatsam kızacaksın diye korkuyorum Suzan.
Ay anlat bakayım hadi.
Olay şöyle oldu. Ben şimdi yine dürbünümle bakıyorum, tamam.
Demek sen merakından komşularımızın evine gidip onları oradan gözetledin Avni. Öyle mi? Demek sen yatak odasına tırmanıp ikinci kattan aşağı düşüp bacağını kırdın öyle mi Avni? Gel buraya. Öbür bacağını da ben kırayım da bir daha dışarı falan çıkama Avni.
Şunu anlatmam gerekiyor.
Gel buraya gel. Sadece bacağını kırmakla kalmayacağım. Senin kafanı da kıracağım Avni.
Angat Suzan, angat, angat.
Angat, angat sana angat. Sen esprimi nereden biliyorsun be?
Of. Of yine tuvaletim geldi. Ah.
Allah Allah. O kadar da kahveyle limon içirdim bu çocuğa. Ben niye geçmedi ishali?
Ne, Tuğçe'nin de bağırsakları bozulmuştu değil mi?
Hı.
Allah Allah, yedikleri bir şey dokunmuş olmasın sakın.
Vallahi bilmiyorum ama bence Çilek'in duaları kabul oldu.
Aa, ne duası?
Hem bugün abim yüzünden altıma kaçırmıştım ya ondan. Çilek hepimizin içinde rezil oldu diye çok kızdı. İçimden bir ses abimle Tuğçe de böyle herkese rezil olacak diyor dedi. Benim dediklerim çıkar Betüş, biliyorsun.
O zaman şimdi odana git ve bir daha dua et Çilekçim. Abinle Tuğçe bir an önce iyileşsinler.
Hayır, cezalarını çeksinler.
<laughs> Olur mu hiç? Büyüklük sende kalsın. Hem bütün bunları daha önce konuşmuştuk değil mi?
Peki ben bir odama kadar gidip geliyorum.
Niye şimdi odasına gidiyor?
E dua edecek.
Ha ha.
Abimle Tuğçe iyileşsin, karınları düzelsin. Hadi yine iyisiniz.
Her şeyi sen yaptın Eda. Kendine sihirle bir aşk masalı yarattın. Ve kendini bunun gerçek bir aşk olduğuna inanarak aldattın. Bundan sonra yaşayacağım bütün üzüntüleri de hak ettim. Şimdi Betüş'e, annemlere, herkese bu ayrılığı anlatırken güçlü görünmek, yaptıklarımı saklamak zorundayım.
Altmış, yetmiş, seksen, doksan, karada yüz. Oh, oh, oh.
Oynama karşımda. Ay fıttıracağım şimdi. Kızım boşanıyor, sen göbek atıyorsun.
Ay o niyeymiş? Yıllardır bugünü bekliyorum. Yas mı tutayım? Ha?
Perihan gelip durumu öğrenince beyhude yere oynadığınla kalacaksın ama.
O niyeymiş o?
Her şeye senin sebep olduğun anlaşılacak da ondan.
Bu defa olanlarla benim hiç mi hiç ilgim yok. Eğer sihir yaptıysam çarpılayım, böyle olayım.
Yalan söylüyorsun Dudu. Eda ile Tarık senin yüzünden ayrılıyorlar. Adım kadar eminim.
Doğruyu söylüyorum, ben ayırmadım.
Ben sana inanmıyorum. Perihan gelsin derdini ona anlatırsın. Sonra da cezalardan ceza beğen.
Ben ayırmadım.
Git başımdan duygusuz. Ay inşallah Perihan'dır. Gör gününü.
Ay saçmalama. Perihan sihirle gelir, kapımı çalar. Bu başkasıdır.
O zaman kesin Umur'dur.
U- Umur, seni beklemiyordum.
Ha işte iti an çomağı hazırla.
Aa, evde bu uyuz köpekten başka birileri var mı?
Var. Bugün evde yok yok.
Ee, geç otur diyeceğim ama durum pek müsait değil. Ee, bugün Eda'nın bazı sorunları var da.
Ha ya demek evdeler. Neyse e, sana bir sürpriz yapacaktım. E, fazla oturmam, hemen giderim.
Sürpriz mi? Ay bugün bir sürpriz daha kaldıracak halim yok.
Emin misin?
Bu da ne?
E aç da bak.
Nişan yüzüğü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.